Ağırlıklı kaslı hale döneceğiz. Buradan başlayalım. Yap, yap, yap. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Yap yap, koş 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 koş. Hem koşalım hem yapalım. Koş koş koş, yap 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 yap. Şöyle yap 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 yap. Şu adamın haline döneceğiz. Şöyle adamın haline döneceğiz. Yap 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 yap. Şunu kaldıralım. Kaldır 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 kaldır. Yorulmak yok, kaldır kaldır kaldır. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar o kadar emek veriyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hangi videoyu beğendiyseniz o videoyu çekeriz. Sıkıntı yok. PUBG videosu gelecek bugün. Arkadaşımla çekeceğim. Arkadaşımla çekeceğim yani. Yarın arkadaşımla çekeceğim. PUBG videosu nasıl olacak biliyor musunuz? Söyleyeyim mi, heyecan olsun. Yap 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 yap. Şöyle vız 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 vız. Şöyle vız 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 yap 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 yap. Bunu şimdi boş ver bunu. Buna nasıl çıktık ki? Ha, çıktık. Arkadaşlar sağ soldasınız, oyun sesini kısarım. Ana paramız levelimiz yetmiyor lan. Ondan. Oyun sesini kısayım ben. Şuradan. Şöyle güzel. Şöyle yap yap yap. Şöyle levelimiz yetecek. Çıkalım. Levelimiz yetiyorsa. Bu nereye gösterik ok? Şöyle yap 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 yap. Gücümüz daha yükselmemiş. Çok güzel kaslı halimize döneceğiz. Adamları pat tü çat diye döveceğiz arkadaşlar. Ya, gerçek değil de bu oyun. Gerçek sakın sakın yapmayınız. Adamlar sizi döver. Yap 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 yap. Uzaktan böyle yapıyor arkadaşlar ya, elimize oldu ya.
Yap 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 yap. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Aşağıdan like'ı patlatın like'ı. Tekrarlarına tak bitiyor. Paralı değil. Bedava. Paralı değil yani abone olmak. Yap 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 yap. Yap yap yap. Gel hızlı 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 hızlı. Eller çalışsın, eller biraz çalışsın, hadi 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 hadi. Eller biraz çalışsın hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hadi hadi hadi. Çabuk çabuk. Çok hızlı konuşuyorum, çok hızlı konuşuyorum. Ve tamam. Yap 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 yap. Arkadaşlar rahatsız olduysanız şu bizim duvardan ses geliyor da onun için şey geliyor. 1K gücüm doldu, 1K. Şu açıldı. Şunu açacağız. Şu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hadi çalış. Çalış. Hadi. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Arkadaşlar siz hangi videoyu izliyorsunuz? Aşağı yorumlara yazın. Hangi videoyu beğendiyseniz. Arkadaşlar ben Emirhan yok. Konuşamadım ya. Hangi oyunu sevdiyseniz o videoyu çekeriz. YouTube kanalı var. Oraya da abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. YouTube kanalının adı Ömer Eylence deyin çıkıyor. Oraya da kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Arkadaşım adı Mert. Geç yazın. Instagram'ında videosu çekiyor. Instagram videosu. Instagram şeyleri çekiyor yani. Komik Instagram şeyleri çekiyor. Orada takip etmeyi unutmayın onu. Onu da takip etmeyi unutmayınız. Yap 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 yap. Durmak yok. Otomatik aldım. Arkadaşlar otomatik aldım şu an. Otomatik çalışıyor.
Arkadan biz yapalım. Farkındaysanız hızlandı. Öbür yer açıp öbür yerine gidelim. Oo, kaslı olduk ha. Şuraya gidelim ya. Kaçacağım. Arkadaşlar basıyor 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 hadi. Hadi hadi hadi. Yes. Birinci olduk be. İşte böyle olur. İkinci yere gidelim. 6K istiyor. Oha. 6. Şöyle bundan biz devam edelim. Yumurta açacağız. Şansımızın ne gelirse şansımıza. Ben şuraya gelmesiniz. Hadi ne geliyor? Gelsin. İdare eder. İdare eder. Bir daha açalım. Açamadık ya. Bunu koyalım. Bunları da koyak ki. Bunları da koyuyoruz. Tamam mı? Yo. Arkadaşlar koyma yerini bulamadım. Arkadaşlar şu an yüzümü göstermiyorum. Bize 5 milyon yok.
2 milyon abone yaparsanız yüzümü göstereceğim. 2 milyon ya. 2 milyon. 2K yaparsanız yüzümü göstereceğim. Abone olun, like atın. Yüzümü ben göstereceğim. 2K yüzümü şu an göstermiyorum çünkü abone olun, ben yüzümü göstereceğim. 5K bizi konuşamadım ya heyecandan. Yine kazandık. Kaç hoca olmuşuz? Biz devam spor yapmaya. Yap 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 yap. Şunu yapalım. Hızlı hızlı yapıyorum. Kim kazanacak? Bakıyoruz. Kim kazanacak? Ben kazanacağım. Yap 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 yap. Yapalım şöyle yapalım. Yapalım şöyle yap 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 yap. Yap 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 yap. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Yani güzel olduysa beğeni atın, güzel olmadıysa boş geçin. Yani sizin kararınız. Yani hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Bay bay.